HAYTAP e, Bitlis temsilcisi Ömer Atış, e, Haytap'ın işte gönüllü veteriner hekimleri ve teknikerleri olarak biz e, Türkiye'nin her yerinde e, aslında halk sağlığını amaçlayan, halk sağlığını öncelik olarak gördüğümüz bu kısırlaştırma ve aşılama çalışmalarını e, yapmış bulunuyoruz. Bugünkü e, programımızda e, Pertek Belediyesi'nin ve e, gönüllümüz e, Dilşah e, Hanım'ın e, isteği üzerine biz e, buradayız. E, planımızda yüz tane köpek kısırlaştırmak var. Bize e, kucak açan e, Pertek Belediye Başkanlığı'na e, çok teşekkür ediyoruz. Bize bu anlamda spor, sponsor olan ve aynı zamanda her zamanda bize bizim yanımızda olan Haytap'a Doğu projelerinde e, ilaç anlamında bize sponsor olan Akdiyezver Fonden'e ve gönüllülere biz bu anlamda çok teşekkür ediyoruz. Vatandaşlarımızdan bizim isteğimiz e, sadece e, yani bunu kısırlaştırma ve aşılama olarak görmemeliler. Aslında bu bizim yaptığımız iş halk sağlığını ilgilendiren bir konudur. Yani kısırlaştırma ve aşılama, tekrar sokağa bırakma olayı aynı zamanda halk sağlığına hizmet eden bir olaydır. Biz e, gönüllerimize biraz önce bahsettiğim gibi Haytap'a, Akdiyezver Fonden'e ve e, Pertek Belediyesi'ne de çok teşekkür ediyoruz.